Sayın Genel Başkanım, evimiz yıkıldığı için babamdan yadigar kalan bu resmi saklayacak yerim de yok, koruyacak yerim de yok. Size hatıra olarak size bırakıyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çankaya Köşkü'ne asacağız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Bunu evet. İnşallah.
Bunu minibüsün arkasına koyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Çok güzel bir protokol hazırlandı. İmzalayacak başkan. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Başkan açıklayın. Özellikle burada Malatya'mızda zarar gören iş yerlerimizin ürünlerini bir noktada paraya çevirebilmeleri için şartlar sağlanıncaya kadar Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş bu anlamda hem Ankara'da Malatya günleri düzenlemek suretiyle oradaki iş yerlerinin sahiplerinin ürünlerini pazarlayabileceği ortamlar sağlayacak. Bir de Ankara'nın merkezinde çeşitli iş yerlerinde kayısı üreticilerinin ürünlerini satabilmesini sağlayacak. Harici olarak bu protokolla depremde zarar görmüş kayısı üreticilerimizin ürünlerinin bir kısmını da Ankara Belediyesi olarak alıp onları da promosyon olarak dağıtacak. Malatya
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.